Herkese merhaba arkadaşlar. 30 Eylül Perşembe Ankara programıyla bir aradayız. Ankara'da 8 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. Ankara'nın altılısı da 3. koşuyla beraber saat 3.30'da başlayacak. Ben de yine altılı programı ile ilgili arkadaşlar yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında Ankara programı için değerlendirmeye çalışalım. Ankara programı arkadaşlar gündüz koşacak. Akşamında ise İzmir var. Ben yine İzmir ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videoda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani akşam programında arkadaşlar İzmir, gündüz programında ise Ankara var. Ankara'nın da altılısı 3. koşuyla beraber saat 3.30'da arkadaşlar başlamış olacak. Arkadaşlar Ankara'nın altılısı handikap 17 bir koşuyla beraber başlıyor. 3 yaşlı İngilizleri 1500 metre mesafe kum yarışında bir arada izleyeceğiz. 9 tane safkanın katılımıyla gerçekleşecek olan bu koşu için tabii bir numaralı CR özel bir safkan, gruptan daha etkin, daha güçlü bir safkan olduğunu düşünüyorum. İyi bir safkan. Son yarış iki yarışında özellikle üçüncülüğü, son yarıştaki üçüncülüğü oldukça güzeldi. Safkan yavaş yavaş kendini buluyor. Özellikle bu tarz kaba kumda ben çok etkin, çok kaliteli yarışlar yapacağını ve uzun vadede daha iyi gruplarda göreceğimize inandığım safkanlardan biri. Kalitesiyle bu grubu hakim olması normal gözükür. Tabii dediğim gibi safkanın uzun süredir kötü koştuğu yarışları vardı. Daha doğrusu sert gruplarda koştuğu yarışlar vardı. Son yarışı da sadece ışık vermişti. Ben o yüzden yanına at yazmayı uygun gördüm ama normal şartlarda Ceyhan'ın böyle bir grupta hakim olması, böyle bir grubu geçmesi açıkçası benim için normal sonuç olacaktır. Ama çıkışta olan önemli safkanlar var. Bunlardan biri de 3 numara Tırmıl Efes'i, bir Markaveli temsilcisi olan safkan ve Dabiş İdaresi'nin yine rakip hanesinde burada değerlendirilebilir gibi gözüküyor. 4 numaralı İştar yine Müslüm Çelik'te tatminkar yarışlar yapan safkandan iyi bir koşu gelebilir ve son olarak da sürpriz hanesinde 9 numaralı Flash Pass'tan bahsedeceğim ki bir hakim temsilcisi olan safkan bomboş kilosuyla Ali Kaçmaz idaresinde şans verilebilir gibi gözüküyor. Yani günün ilk ayağında 1 numaralı CR burada çok öncelikli gözüküyor İsmail Demir idaresinde. Daha sonrasında ise arkadaşlar dediğim gibi bu safkanın kötü koşması durumunda ise 3, 4 ve sürpriz hanesinde 9 numaralı safkana şans verilebilir gibi gözüküyor. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap 15 bir koşu koşacak ki dişiler arası olacak bu koşu 3 yaşlı Arapları 1600 metre mesafe çim koşusunda izlettirecek bize. 8 tane safkanın start alacağı bu koşu için ekürüler çok şanslı gözüküyor. Özellikle 3 numaralı Efsun ilk çıktığı yarışını çok enteresan güzel bir yarışta sergileyen safkandan iyi bir koşu gelmişti. Safkan yine ikinci startında da etkin bir yarış yapacaktır. Grupta açıkçası müsait gözüküyor. Yine kendisi kadar şanslı gördüğüm ki son startını çok beğendiğim ekürüsü olan 4 numaralı Hayali Şehir'le beraber etkin bir yarış yapmaya aday gözüküyor. Kurt Eküsü'ne ait olan bu iki safkan, bu iki ekürü arkadaşlar özellikle ön planda değerlendirmemiz doğru olacaktır. Yani 3 ve 4 numaraları, yani ekürüleri Bir tık daha ön planda görüyorum ama ben rakip hanesinde yine 1 numaralı Ünlü Masal Kızı ki son startını iyi bir yarış sergileyerek koşmuştu. İyi önde çok boş bırakıldığında çok iyi yarışlar sergileyebilen iyi bir safkan Hışman'la beraber iyi koşacaktır. Yine 5 numaralı Asela kaliteli bir safkan olduğuna inanıyorum. Son 3. fena değildi safkandan. Yine iyi bir koşu gelmesini bekliyorum. 8 numaralı Akyele yine bu turbo temsilcisi olan safkan en azından sürpriz hanesinde yine günün bu ayağında değerlendirilebilir gibi gözüküyor. Dediğim gibi günün ikinci ayağında ben özellikle Ekürülerden 3 numaralı Efsun diyorum. Daha sonrasında ise arkadaşlar rakip hanesinde 1 ve 5 numaralı safkanlardan etkin bir koşu gelecektir. Sürpriz hanesinde ise 8 numaralı safkanın ben değerlendirilebileceği bir ayak olarak görüyorum. Gün 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4 bir koşu var ki 3 yaşlı Araplar 1300 metre mesafe çim koşusunda bir arada izleyeceğiz. Günün bu ayağında ise 9 tane safkan bir araya gelecek. Ben günün bu ayağı için bir tane safkanın yeterli olacağını düşünüyorum. Bu da 5 numaralı Ezer Döver. Bilindiği gibi birçok kez çok bahsettim. Birçok kez ilk sıradan verdim. Hatta tek verdiğim yarışları da birçok kez oldu safkanın. Ben safkanın kalitesine oldukça inanıyorum. Son startında gerçek gücünü gösterdi. Çok etkin, çok kaliteli bir yarış çıkardı. Ben safkandan yine iyi bir koşu gelmesini bekliyorum. 1,5 aya yakınlık bir arası var. Daha dinç gireceği bir koşuda ben görece kalitesinin altında koştuğu bu grupta etkin bir koşu yapmasını ve son startında kazandığı jokey Uğur Temir idaresine katılacağı bu koşuda etkin bir yarış yaparak ben günün kazanan safkan olmasını bekliyorum. Günün 3. ayağında 5 numaralı Ezer Döver'den arkadaşlar Uğur Temir idaresinde risk alabiliriz gibi gözüküyor. Dediğim gibi bu safkan bu grubu geçer gibi gözüküyor. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4 bir koşu var ki 4 ve yukarı Araplar 2000 metre mesafe kum yarışında start alacak. 8 tane safkanın start alacağı bu koşu için ise 5 numaralı Zekai Bey oldukça formda bir dönemini yaşıyor. Etkin bir safkan, son startı yine etkileyiciydi. Bu safkan özellikle kumda daha iyi koşuyor. Mehmet Akyavuz idaresinde iyi koşacaktır. Muhakkak denenmeli. Bu safkanın rakibhanesinde yine uygun kilosuyla dikkat çeken 8 numaralı Selda Hanım da yine Gökhan Kocakaya idaresinde benim şans vermeye çalışacağım bir diğer safkan olacak. Özellikle 5 ve 8 numaralı safkanları biraz daha gruptan ayırıyorum. Daha sonrasında ise ara vermiş safkanlar olan 1 numaralı Alganhan ve 2 numaralı Can Seklava gibi safkanları da değerlendirmek doğru olacaktır. Safkanlar dediğim gibi uzun bir arası olsa da kalitesiyle bu gruptan farklı gözüküyorlar. Enteresan bir yarış çıkartabilirler. Ama ben özellikle 5 ve 8 diyorum. Rakibhanesinde ise 1 ve 2 numaralı safkanlar arkadaşlar denenebilir gibi gözüküyor. Günün 5. ayağı ise arkadaşlar maiden bir koşu. 2 yaşlı İngilizleri 1200 metre mesafe çim koşusunda izleyeceğimiz bu koşu için ise 8 tane safkanın start alacağı bu koşu için 6 numaralı Toros Kartalı. Çok özel bir safkan olduğunu düşünüyorum ki zaten çok kaliteli bir safkan, çok da eşkalli güzel bir safkan.
Ama ne yazık ki bir sorundan dolayı ki büyük ihtimalle bir türlü o istenen koşuyu çıkartamıyor. Son startı yine sonlarda sanki böyle geliyormuş gibi oldu ama hiç aktaramadı. Hiç aksiyonları da çok beğenmedim açıkçası. Kaliteli bir safkan, önemli pedigriye sahip, muhakkak kendini bulacaktır. Bulduğunda da çok daha iyi gruplar zaten izleyeceğiz. Ama şu anki performansıyla çok güven vermiyor. O yüzden ben yanına at yazmayı uygun gördüm ama Toros Kartalı normal şartlarda böyle bu grupta çok kıyaslanacak bir safkan değil. Normal şartlarda kendini bulduğunda bu gruplara uzak ara çekebilecek yetenekli bir safkandan bahsediyoruz. Ama dediğim gibi son start yine çok ışık vermedi. Kaliteli bir safkan eğer koşarım derse bu grubu çok çok rahat geçebilir. Ben yine rakip hanesinde 3 numaralı Bodolav'ın son startını beğenmiştim zaten. İyi bir safkan. Yine 4 numaralı Grey Eagle bir Greystone temsilcisi olan safkan yine Ayhan Kurşun'la beraber ilk startı ikinciliği fena değildi. Bariyer dibinden iyi geldi safkan. Eğer ki dışarıdan gelmesi halinde daha güçlü koşabileceğini düşünüyorum ki bu yarışta özellikle takip edeceğim safkan olacak yarış içinde. Özellikle kaliteli safkan 6, rakip hanesinde ise arkadaşlar 3 ve 4 numaralı safkanlar denenebilir gibi gözüküyor günün 5. ayağı için. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 22 bir koşu koşacak ki 4 ve yukarı Araplara 1900 metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz. Günün bu ayağında yine 13 tane safkan start alacak. Ve orada da yine ben 6 numaralı Derdi Yok'un sınıf atladığını düşünüyorum. Çok özel bir safkan zaten. Beklentinde olduğu bir safkandı ama bir dönem çok bocaladı. Çok da alt gruplarda da gördük birçok kez. Yavaş yavaş safkan kendini buldu. Son startları hep başarılı, hep iyi koşuyor. Sert gruplarda çok iyi yarışlar sergiliyor. Yine uygun bir kiloyla yetenekli jokey Gökhan Kocakaya idaresi start alacak olan safkan için açıkçası her şey lehine gözüküyor. Kazanması normal sonuç olacaktır ama tabii güçlü rakipleri var. Özellikle yine ekürlerden 1 numaralı Günpınar burada denenebilir gibi gözüküyor. 3 numaralı Vampir yine çok istikrarlı, çok iyi yarışlar koşabilen bir safkan. 5 numaralı Babadağ'ın oğlu her ne kadar start problemi olsa da safkan çok güçlü bir sprinti var. Sonlarda yine etkili gelecektir ki denk getirebilirse bu grubu yine geçebilir. Safkan'da kalite zaten var ki zaten bu grubu defalarca geçmiş bir safkan. Dediğim gibi start probleminden dolayı bazen sprintini geç kalıyor. O yüzden de sıkıntı yaşatabiliyor. Ama yine de güçlü bir safkan denenmeli, kuponlarda şans verilmeli diye düşünüyorum. Yani günün son ayağında özellikle 6 numaralı Derdi Yok. Daha sonrasında ise 1, 3 ve 5 numaralı safkanlar arkadaşlar günün son ayağında kuponlarda şans verilebilir konumda gözüküyor. Arkadaşlar benim Ankara programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden arkadaşlar yarın için herkese bol şans diliyorum.